Merhaba. İstanbul Gedik Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesiyim. Anayasa hukuku alanında çalışıyorum. İsmim Korkut Kanadoğlu. Biz hukuk fakültesinde çok nitelikli ve donanımlı bir öğretim üyesi kadrosuyla birlikte öğrencilerimizi en iyi şartlarda yetiştirmeye, onlara hukuku öğretmeye çalışıyoruz. Amacımız kendi alanında başarılı olacak üst düzey hukukçular yetiştirmek. Bu amaçla biz teori ve pratiği bir arada kullanıyoruz. Birbirine alternatif olmadan teorik bilgileri sayesinde zorlu hukuki problemleri çözebilecek bir yetkinliğe öğrencilerimizi kavuşturmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla sadece hukukun çekirdek alanları değil, teknolojik, sosyal, ekonomik gelişmelerin yarattığı yeni hukuk alanlarına da eğiliyoruz. Öğrencilerimiz bu konularda uygulamalı çalışmalarla, aşağıda bir duruşma salonumuz var. Orada yaptığımız sanal yargılamalarla her hukuk dalını uygulayarak öğreniyorlar. Dolayısıyla burada öğrencilerimizi hayata da hazırlayarak yetiştiriyoruz. Öğrencilerimiz aynı zamanda Erasmus programından yararlanarak anlaşmalı olduğumuz çok sayıda hukuk fakültesine, yabancı hukuk fakültesine bir dönem misafir öğrenci olarak gidebiliyor. Bunu da sonraki gelişiminde, CV'sinde rahatlıkla kullanabiliyor. Bütün bu olanaklardan yararlanmak isteyen öğrencilerimizi bekliyoruz. Onlarla beraber, onların her zaman yanında olacak şekilde hukuk fakültesinde birlikte olmaya çağırıyoruz.